Nasıl o ya? Günaydın doğa, günaydın hayvanlar, günaydın doğanın güneş miydi? Yaşasın ya, bahar geldi, o yüzden yani mutluyuz, o anlamda söylüyorum. Hayatımızın anlamı, ya ben şeyci değilim, hani böyle yazcılar, kışçılar vardır ya. Hani bir de şey yapıyorlar, hastayım ona şimdi. Hava çok soğuyor. Kışçılar mutlu musunuz? Yazın işte yazcılar mutlu musunuz? Ya kardeşim keşke bu iş böyle olsa, hani bir düğmeye bassak olsa. Benim önerim çok belli. 24 dereceye sabitlesinler hava sıcaklığını İstanbul'da. Yağmur da gece 12 ile 4 arası yağsın. Kar isteyen dağlara, denize girmek isteyen de güneye doğru gitsin. Burası İstanbul. Burada işimiz gücümüz var. 24, 22 de olabilir. Bak ona da karşı değilim. Hani böyle bir tişört üstüne hafif bir şey giyeceksin. Terleme olmayacak. Mükemmel. Yani eğer benim elimdeyse. Yani onu demek istiyorum. <laughs> Yaptırırım bir dev klima. Kardeşlerim eğlensin. Peki gündeme geçelim. Galatasaray'da divanın, daha doğrusu mali kongreyi izledik ve Sayın Burak Elmas idari açıdan ibra edilmedi. Sabah 10'da başladı, ertesi günü bitti. 2 güne yayılan bir çok önemli bir toplantı diyelim. Ya öncelikle şunu söylemekte fayda var. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor gibi milyonları ilgilendiren büyük camiaların bu kadar önemli kararlarını 2000-3000 kişinin vermesi doğru değil. Buna bir çözüm bulunması lazım. Yani bir yönetimin kaderini oraya da oylamaya kalan kişiler belirlememeli. Günümüz dünyasında dijital oylama var ya da ne bileyim işte şimdi o gün oraya gelemeyen Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yaşayan Galatasaray taraftarları var. Hatta dünyanın her yerinde var. Yani buna bir çözüm bulmak durumundasınız. Bu tür kararları, yani mesela ibra ya da ibra edilmeme kararını bana sorarsanız toplam üye sayısının yarısı falan vermeli demek lazım. Çünkü çok ciddi bir karar bu. Ha şuna da karşı değilim. Ya böyle bir şey olmamalı, Demokles'in kılıcı gibi orada duruyor. Ama bu da bir denetim mekanizması. Yani iyi yöneten bir yönetimi sonuçta ibra ederler. Peki neden ibra edilmedi diye soruyorlar Burak Elmas için. Herkes hani Fatih Terim üzerinden okuyor. Fatih Terim mutlaka bir etken ama sadece Fatih Terim değil. Yani ben bütün kongreyi izlemiş biri olarak söyleyeyim. Sevgili Selçuk Güleç yazmıştı. Fatih Terim'in kötü sonuçlar alması da bir etken, gönderilmesi de bir etken diye. İronik bir durum. Fatih Terim'le ilgili kısım şu, herkesin söylediği. Yani Fatih Terim'i seçim vaadi olarak getirip sonra gönderdiğinde insanları ikna edememe kısmı, bu bir sıkıntı. Gedson Fernandes transferi var. Artı Federasyonla olan ilişkiler ve orayı iyi ifade edememesi var Burak Elmas'ın. Bir de Işıtan Gün olayı var. Asıl altını çizmemiz gereken şu. Sayın Işıtan Gün'ün eskiden attığı o tweetler ve bunun geçiştirilmeye çalışılması. Bence asıl konu şu. Herkes hata yapar. Benim 100.000 tane hatam vardır yani. Ben o yüzden tweetlerimi siliyorum. <laughs> Tavsiye ederim. Sayın Işıtan Gün'ün o olayı kapatılmaya çalışılması da çok büyük bir infial yaratmış. Yani ben bunu net olarak gördüm. Dediğim gibi onun dışında idari sorunlar da vardı. Bu yüzden de ibra edilmedi. Tabii ki şimdi mesela şu çok acayip değil mi? Fatih Terim'le devam edip Gedson Fernandes ve bir transfer daha yapsaydı sene sonunda Fatih Terim başarısız olursa zaten giderdi ve hiç buralara girilmezdi. Şimdi Torrent'i getirdiniz, bir de sportif direktör getirdiniz. Onları yollamak için de bir para vermek gerekecek. Bu kadar çok hatayı aynı anda yapmak üzücü. Yoksa Burak Elmas, ben kendisini tanımıyorum bireysel olarak ama pırıl pırıl bir insan. Ama şöyle bir şey vardı sosyal medyada. Twitter'la gelen Twitter'la gider diye. <clears throat> Yani böyle bir sosyal medya fenomeni olarak gelmişti. Sosyal medya fenomeni olarak gitti. Divan Başkanı'nı tebrik ederim Metin Bey. Mükemmel yönetti. O yıldızlardan bir tanesiydi. Allah rahmet eylesin. Mustafa Cengiz'le ilgili o video ve bütün Hazirun'un ayakta alkışlaması güzel anlardan biriydi. Dursun Özbek'in ben ölmedim buradayım demesi iyiydi. Ergin Aslan'ın dediği gibi Dursun Bey yeniden başkan seçilirse duydum ki dediler ölmüş, şimdi yazsınlar kral geri dönmüş diye <laughs> konuşma yapabilir. Neyse ki Allah uzun ömür versin, öyle söyleyelim. Bunun yanı sıra dediğim gibi çok tarihe geçen bir kongreydi. Ama altını çizelim. Bu kadar az kişinin bu kararları vermemesi lazım. 2 gün yapın ya da bir gün konuşmalar olsun, öbür gün oylamalar olsun vesaire vesaire. Bu, yüz binleri geçmesi lazım. Yani bugün Bayern Münih'in 290 bin üyesi varmış. Bizim Emrah Şeber söyledi. Yakarlar orayı da, öyle bir şey var mı ya? Yani bugün Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor bunların milyonlarca olması lazım. Mesela Trabzonspor sadece Trabzon şehrinde yaşayanların takımı mı? Yani bütün dünyada Trabzonspor taraftarı var ama kongre orada yapılıyor. Ya da gidemeyenler ne olacak? Sayın yetkililere sesleniyoruz burada. Tabii ki şeyi sorarsanız Torrent ne olacak? Geçmiş olsun mesela. Şimdi Karagümrük maçında ilk onu soracaklar değil mi ona, ne oldu diye. Ne oldu sana diye. Ama tazminat konuları sıkıntı olur. Galatasaray'ın yeni kadrosunu kim kuracak falan, Galatasaray'ın işi biraz zor. Hakemler geri iade edildi. Tahkimler. Fakat haberler işte maç vermeyecekler yönünde. Yani hakikaten saçma sapan işler oluyor. Nasıl olacak o iş? Nasıl geri döndü? Şimdi zaten maç vermeleri zaten çok saçma olur. Düşünsenize. MHK Başkanı dedi ki Hür iradeyle maç yönetemediklerini fark ettik. Yani şimdi onlara tekrar maç verebilir misin bunun üzerine? Bir tane seçenek var ortada. Ya MHK'ye gidecek, ya federasyon gidecek, ya beraber gidecekler bunun üzerine. Ya da o hakemler bir daha maç yönetemeyecekler. Arada işte daha önce de söyledim. Türkiye'nin mağdur olacak son adımı Cüneyt Çakır'ı mağdur ettiler. Dünya Kupası'na gidemiyor. Bu arada Kanada gruptan lider çıktı ve Dünya Kupası'na gidiyor. Atiba hakikaten hem 100 maçı milli takımda dolduracak hem de bir sene daha rahat oynar. Beşiktaş'ta oynar büyük bir ihtimalle. Buradan Katar'a gitmesi kolay olur diye. Çok büyük bir başarı. <clears throat> Benim kızım da Kanada'da yaşadığı ve Kanada vatandaşı olduğu için kalbimiz Kanada'yla. Öte yandan Makedonya ile tabii ki bir pirlepeli olarak Makedonya'da İtalya'yı eledi. İnşallah finalde de Portekiz'i elerler. Milli takıma geçelim. Yani milli takımla ilgili söylenebilecek şey şu. <clears throat> Burada başından beri şunu demiştim ben. Stefan Kuntz'u sadece Türkiye'yi Dünya Kupası'na götürsün diye getirdilerse en başta biz demiştik ki kardeşim olacak iş değil. O yapamaz bu iş. Hikmet Karaman, Yılmaz Vural, Mustafa Denizli, <clears throat> Fatih Terim kimi dersen de bu topraklarda herkes, her teknik direktör Mesut Bakkal, yani bu işleri çok yapan adamlar var takım kümede bırakan. Onlar yapabilirlerdi. Rıza Çalımbay, Samet Aybaba, binlerce sayarım ben size. Kuntz'un bunu başaramayacağını ben de düşünüyordum. Çıkarttığı kadro, sistem bence de sabaha kadar hatalı. Yani Türkiye o Portekiz'i geçebilirdi. Burak Yılmaz penaltıyı kaçırdı. Burak Yılmaz fanı değilim. Ama canı sağ olsun. Çünkü Burak Yılmaz o penaltıyı aldığı için Türkiye oraya gelmişti. Milli takımda mücadele eden bir adam. O penaltıyı da o varsa o atar. Penaltı kaçar bu arada. Hiç sıkıntı yok. Onu da söyleyelim. Tekrar edeyim, saha içine girersek bence de çok büyük hatalar vardı ama Kuntz Türk futbolunu Almanya'daki sisteme dönüştürmek için buraya geldiniz mi diye sorduğumda bana o elektriği vermedi açıkçası. Kuntz'un Ergin Aslan'a da katılıyorum. İki maçı kazanıp Dünya Kupası'na gitmek varken gidememek de bir başarısızlık. Bir de maçtan sonra diyorlar ya bu takımla gurur duyun. Ben duymuyorum kardeşim, kusura bakmayın. Benim milli takımlar hakkındaki fikrim belli, bir daha söyleyeyim. Türkiye'de federasyonun milli takımları kapatsın. Sadece amatör oyuncular oynasın. Bugüne kadar oraya verilen maaşlar ve primlerle ülkeye kaç tane hastane, kaç tane okul yapılırdı, faydası olurdu. Ben hala bu tarafındaymışım. Bu iş parayla olmaz. Benim gözümde Türkiye milli takımının teknik direktörü Genelkurmay Başkanı ile aynı parayı alır. Daha fazla bir kuruş alamaz. Bu parayı beğenmeyen de varsa gelip Türkiye milli takımını çalıştırmasın zaten diye düşünüyorum. Elbette bu benim fikrim. O yüzden buradayız. Valerien Ismael'le Beşiktaş sözleşme imzaladı.
Hayırlı olsun. Başarılar dileriz. Ama daha bundan 2 ay önce Beşiktaş Önder Karaveli ile imzalamıştı. Yani orada şöyle bir şey demişler miydi? Biz Önder Hoca'yı yollayabiliriz. Yerine zaten sürekli hoca bakıyoruz. Yo, daha bir hafta önce dedi ki başkan, kardeşim sene sonuna kadar biz Önder Karaveli ile çalışacağız dedi. <clears throat> Ve o basın toplantısında 3 kere tekrarladığı bir şey var başkanım. Ben bunun altını çizdim. Dedi ki Önder Hoca'yı dedi ki bize ben çok yoruldum, yapamıyorum. Sosyal medyada bir şey var dedi. Bu bir organizasyon var. Hocalara karşı bizim Sergen Hoca'ya da yaptılar. Bu hocaya da hocayı yıprattılar, yolladılar. Siz ne yapıyorsunuz orada? Açıklayın kimmiş bunlar, biz de bilelim yani, değil mi? Bu kadar basit mi ya? Beşiktaş teknik direktör getiriyor. Sosyal medyada kekini yerken böyle tweet atanlar var. Hocayı yıpratıyorlar, hoca gidiyor. Bu olacak iş değil. Bu çok ciddi bir olay. Ben açıkçası bunu yakıştıramadım. Yani Beşiktaş yönetimi iradesini koyacak o zaman, diyecek ki kardeşim bunlar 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 Beşiktaş'a karşı operasyon yapıyor. Ama Türkiye'nin en sevdiğim olaylarından biri. Benim Twitter hesabım yok. Biz sosyal medyayla yönetilmiyoruz. Sonra da sosyal medyayla hoca yolluyorsunuz. Olacak iş değil. Şimdi Valerien Ismael geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Adam bu arada 3-4-3 oynatıyor ya şimdi. En sevdiğimiz yere geldik. Beşiktaş üçlü oynar mı oynamaz mı? Hep bunu konuşacak herkes. Şimdi çıktı Trabzonspor maçında farklı mağlup oldu diyelim. Ne olacak? 8 maçın 5'ini kaybetti. O da gitti. Ya da o kaldı diyelim. 8'de 5 kazandı, kaldı. Ona göre takım kurmanız lazım. Adam diyecek ki şu 3 tane stoper, 2 tane ne derler? Bek istiyorum. 4 tane ondan istiyorum. 4 dal maydanoz istiyorum. Ne olacak seneye gelen adam diyecek ki ben bunu istemiyorum diyecek mesela. Olacak iş değil. Yani hakikaten Beşiktaş'ta 2 tane klik var değil mi? Bir tanesi işte yabancı teknik direktör gelsin vesaire. Bir de orada Şenol Hoca var yani. Gittikçe büyüyen bir Şenol Güneş var. Ben Şenol Güneş'in eninde sonunda geleceğini düşünenlerdenim. Bence vakit kaybetmemekte fayda var Beşiktaş adına ama şunu söyleyeyim. Bu kadar kısa sürede bu kadar farklı kararlar vermek doğru değil. Yani Valerien Ismael başarılı olur olmaz ayrı ki bugüne kadar sadece bir tane sezon tamamlayabilmiş bir teknik direktörden bahsediyoruz. Nasıl olacak bilmiyorum. Tekrar edeyim, Ahmet Nur Çebi'nin o şeyinin altını çizeceğim yani. Sosyal medya. Ya bu hocayı da sosyal medyaya yollarsa ne yapacağız?
Muhtemelen de öyle olacak.
Ya muhtemelen de öyle olacak. Evet, Nergis'e katılıyorum bu konuda. Olmaz arkadaşlar. Yani bu irade gerektiren konular ve Beşiktaş geçen sene Beşiktaş 3 kupalı bir takım. Bu arada Önder Hoca'nın hani fotoğrafları vardı böyle işte yok teller arkasında falan. Onlar da ya biraz kusura bakmayın da ajitasyon geliyor bana yani. Yani o iyi değil ya Allah aşkına yani o şeye benzetiyorum ben hani Hababam sınıfı böyle mutluyken diye gider ya böyle hani iyi gidiyordu Önder Karaveli'yle gidiyorduk şimdi Olmaz. Olmaz yani bu işler daha ciddi olmalı. Valerian Ismael bu arada Fransızca'da kara kartal demek. Zaten o yüzden gelmiş <laughs> Beşiktaş'a. Hakikaten senin dediğin gibi biz de şimdi bir transfer oluyor mesela, bir oyuncu geliyor değil mi? Yeni bir oyuncu geliyor. Abi bir bakıyorsun bir kişi kötü demiyor. Şöyle uçar böyle yapar ya. Bir tane böyle analizler, videolar falan. Şimdi Valerian Ismael de önde basar. İşte Terminator zaten böyle kaslı vücudu var. Beşiktaşlı oyuncularla birebir konuşuyor. Kolej havası değil mi? Şimdi onlar sonrasında başlayacaklar. Oyuncuları gruplaştırdı. İşte zaten hiç ilgilenmedi. Tabldot'taki yemekleri de yemiyordu. Zaten ne derler, ne alakası var şeklinde dönüyor. Ya biz ortası yok bizde, o konuda haklısın. Fenerbahçe'de iki tane önemli olay var. Bir tanesi Mesut Özil'le Ozan Tufan kadro dışı kaldı. Sevgili Deniz Derinsu, Alican ve Yalçın abinin programında dinledim. İşte Mesut Özil'in ağza alınmayacak Almanca kelimeler söylediği, hatta İrfan Can'ın da o sırada güldüğü. Ondan sonra işte Ozan Tufan'a hoca demiş ki Ozan hani tebrikler koy maçından sonra hoca, o da demiş ki hocam zahmet etmeseydin bir sonraki <laughs> maçta alırdım, 90. dakikada almıştı oyunu. Yani orada böyle bir hani şey olduğundan bahsediyorlar. Bunlar onların şeyi yani, saygı duyarak söylüyorum. Ben yorumcuyum, ben anlamam. Ama şunun adını bir koyalım. 6 maçta 5 galibiyet aldı, bir beraberlik ve Fenerbahçe'nin ikincilik şansı var ya, İsmail Hoca'nın eli kuvvetlendi. İsmail Hoca da bu kararı aldırdı. Ki ben Mesut'un sene başından beri Fenerbahçe'de bir şey vermediğini ve Sayın Ali Koç'un şu kararı Vitor Pereira buradayken vermesi gerektiğini düşünüyordum. Çünkü o dönemde ne yaptı? Çıktı televizyona dedi ki işte hoca sistemini değiştirecek vesaire. Vitor Pereira'yı tartışmaya açtılar. Fenerbahçe'de futbolcuya dayalı düzenin yolunu açtılar. Futbolcular da Pereira'yı yolladılar. Zaten Zeki Hoca onlar için şey değildi. İsmail Kartal, onun tadını aldılar ya. İsmail Kartal'ı da yollarız. Gerçek hoca değil ki bu. Hani 6 ay sonra gidecek havasına girince olmaz. Futbolcuya dayalı düzen olmaz. Futbolcu da yerini bilecek. Mustafa Er'in söylediği gibi taraftar yerini bilecek. Teknik direktör yerini bilecek. Yönetim yerini bilecek. Maalesef Türkiye'de kimse yerini bilmiyor. Mesut Özil'i getirdiyseniz, bunu başta da söyledik. Onun istediği teknik direktörü getirecektiniz o zaman. Yani Mesut Özil'le anlaşamayan tek... Hatırlayın ben burada söylemiştim. İlk maçlardan birinde Mesut Özil'i yedekti. Şey dedi ki İsmail Kartal, yok hiçbir sakatlığı bir şey yok, benim tercihim dedi. Yani en baştan böyle bir İsmail Hoca'nın ona karşı bir şey var ki hakkıdır bu arada. Hiç tartışmıyorum. Ozan Tufan konusuna da gelince Ozan Tufan Sayın rahmetli Süleyman Demirel gibi sürekli geliyor gidiyor, geliyor gidiyor, geliyor şey bırakıyorlar. Kadro dışı bırakıyorlar. Olmuyor yani, yapacak bir şey yok. Çok büyük bir yetenekti ama bir eksiklik var onda da. O da kendini karikatürize edenlerden bir tanesi. Fenerbahçe'nin yeni hocası kim? Bu kararı kim verdi? Yeni hocanın haberi var mı bu olan bitenden, değil mi? Sayın Ali Koç ne demişti? Çok yakında göreceksiniz hocayı demişti. Şimdi Yeni hoca bunu kabul etti mi etmedi mi? Yeni hoca geldi, ben Mesut Özil'le oynamak istiyorum dedi. Ne olacak? İsmail Kartal seneye kalacaksa eğer, o zaman zaten Mesut Özil orada kalamaz. Kafamda deli sorular. Bunun muhatabı kim kardeşim? Ben onu söylüyorum. Bunu yapan kim? Bunun sorumluluğunu alan kim? Bundan sonra bu iş nereye gidecek? Asıl soru şu. Bu bence. Vefa Küçük'le Uğur Dündar düellosu var. Şeydir, Uğur Dündar'ın hep aklımıza geliyor ya. Açın kapıyı lütfen diye hani vardı ya şeyde Amerika'da gitmişti. Vefa Küçük Bey, o da çok yani değerli bir insan ama o düello müello falan abi ne diyorsunuz siz, olacak iş mi o yani? Uğur Dündar'ın adaylığı, işte orada Müjdat Gezen, Aykut Kocaman var. İşte bir kısım diyor ki Aziz Yıldırım'ın adayı mı? Vefa Küçük diyor ki düello. Yani bunlar Allah aşkına kocaman adamlarsınız. Ne yapıyorsunuz orada? Yani ve divan bence çok önemli bir yer. Ama şimdiden söyleyeyim, mısırlarınızı, çekirdeklerinizi alın. Fenerbahçe divanı da bayağı eğlenceli geçeceği gözüküyor bu anlamda. Aksiyon olur. Ve bunlar Vefa Lisesi'nden arkadaş biliyorsunuz. Umarım bu gerginlik kalkar. Altı üstü 5 metreymiş dertlerinin birikimi diyor ya Hayko Cepkin. Bu da onun gibi bir durum. Çok bu kadar üzerine duracak bir durum değil bence. Ash Barty dünyanın bir numarasıyken kadınlarda Avustralyalı tenisçi, ben artık kendimi ifade edemiyorum deyip tenisi bıraktı. Biliyorsunuz Naomi Osaka'da böyle şeyler yaşamıştı. Bu Z kuşağını herkes hafife alıyor da bu çocuklar mutlu olmadıkları yerlerde olmak istemiyorlar. Bakın bu konu çok önemli. Bunları çok göreceğiz. Çünkü parası var ve ne derler? Hayatta mutsuz olduğu şey yapmak istemiyor. Eski kuşaklar gibi değil. Yani ya işte şükredelim, öyle yapalım, böyle yapalım. Ve çocuklar suçlu değil. Yani orada kendilerine, futbolda da bunu göreceğiz. Bu kadar yoğun takvim, bu kadar zorlu işler, sürekli baskı, hiçbir şey yapamıyor olmak bu bence bu hayatımızın bundan sonraki döneminin önemli konularından biri olacak diye düşünüyorum. Oscar törenlerinde de Will Smith gitti. Kid Rock'tı galiba değil mi? Ona gitti, tokat attı. Hatta uzun süre herkes şey dedi, bu şey mi diye, ne derler, mizansen miydi değil miydi diye. Bu arada o saçma yani, gidip öyle komedyene tokat atamazsın yani. Hani haklı bile olsan. Git dışarıda at kardeşim o tokatı o zaman. Madem o kadar delikanlısın. Dönelim. Coda filmi kazandı. Ben izlemedim daha. Ben Batman'e gittim bu hafta. Onunla kapatalım bu haftaki programımızı. Batman, Joker'i hatırlayın. Burada da Batman'i daha bir karanlık gösteriyor. Ve Batman hani suçlularla mücadele ederdi. Batman burada şeyle mücadele ediyor. Onu da söyleyelim. Yöneticilerin şeyiyle, ne derler, yozlaşmasıyla mücadele ediyor. Dünyada filmlerde buraya doğru bir gidiş var. Trabzonspor konuşmadın diyenler olacaktır. Söyleyelim. Kardeşim neyini söyleyelim yani, Trabzonspor'da her şey yolunda. Flash bir gelişme yok. Önümüzdeki sezonun toplantısını yaptı Abdullah Avcı, Ertuğrul Doğan ve Sayın Başkan.
Son kez şunu söyleyeyim. Trabzonspor bir hata yapmadığı sürece, ne derler, ejderhalar inmediği sürece önümüzdeki 4 senenin %100 şampiyonluk adayı olarak sezona başlayacak. Yani Fenerbahçe bu durumda, Galatasaray bu durumda, Beşiktaş bu durumdayken durum böyle. O yüzden konuşacak bir şey yok. Konuşup da nazar etmeyelim <laughs> diye konuşmuyoruz. Bizi bir izleme nezaketinde bulunan herkese teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ayrıca olumlu ya da olumsuz eleştiriniz varsa da yazabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.